Şimdi somon DNA ile ilgili merak ettiklerimiz. Göz altında etkili midir? Diğer mezoterapilerden farkı nedir? Gözaltı özelinde teşekkürler. Şimdi somon DNA'lı ürünler göz altında oldukça etkilidir ama bu kampanya dahilindeki ürünü göz altına uygulamayı çok tavsiye etmem. Biraz fazlaca ödem yaratır, yoğun bir ürün olduğu için sorun yaşayabilirsiniz ama gözaltı için başka ürünlerimiz var. Buyurun bekleriz. Yüz boyun fiyat nedir hocam somon DNA demiş bir takipçimiz. Bana fiyat sormayın. Yazın oraya. Ne işe yarar hocam bu? Google'a sorabilir misiniz? Hadi ne işe yarar? Cildi canlandırır, lekelere iyi gelir, yok edemez, iyileştirir, ince çizgileri açar, cildi nemlendirir, su tutma kapasitesini arttırır somon DNA. Yani cildinize güzel bir bakım yapar, onarım yapar. Eksozom mu daha etkili, somon DNA mı? Bu şeye benziyor. Bıçak mı daha etkili, atom bombası mı? Tabii ki eksozom.